Muratpaşa Belediyesi Aneks Tur ortaklığında turizmin başkenti Antalya'da yeni bir projeyi hayata geçiriyor. Muratpaşa Belediyesi Antalya'daki turizmi 12 aya yaymak ve şehrin kültürünü ve tarihini tüm dünyaya tanıtmak amacıyla Şehri Keşfet projesi kapsamında basın toplantısı düzenledi. Erdal İnönü Kent Parkı'nda düzenlenen toplantıya Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal, Aneks Genel Müdürü Yasin Karaçor, diğer paydaşlar ve basın mensupları katıldı. Basın toplantısında konuşan Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal, Antalya'daki turizmin yaz mevsimiyle sınırlı kaldığını ve kentin hak ettiği değeri bulmadığını söyledi.
Turizmin anahtarı olan merak duygusunu en çok kamçılayacak coğrafi, sosyolojik, tarihsel koşulları taşımamıza rağmen istediğimiz oranda turizm, istediğimiz oranda turizm geliri potansiyelimizle kıyaslandığında bence yakalayamadık.
Belediye Başkanı Uysal, zorlu şartlar altında çalışmalarına rağmen turizmde adeta destan yazdıklarını söyledi.
Ülkenin içinde bulunduğu standartlar, gerek güvenlik standartları, gerek diğer standartlar sizi çok etkilemez dediğimiz bir turizmin adeta bütün dünyada mucidi de olduk. Ve bunda da deyim yerindeyse destan yazdık. Bu her şey dahil diye tabir ettiğimiz kitlesel çözüm turizmi. Bunda büyük başarılar yakaladık.
Hayalinin 100 milyon turist ve 150 milyar dolar turizm geliri elde etmek olduğunu belirten Başkan Uysal sözlerine şu şekilde devam etti.
56-57 milyar dolar civarında bir turizm geliri hesaplandı. İkinci sıradaki sektörler 20'li rakamlardan başlıyor. Benim hayalimde ise en az 100 milyon çevre dostu turist, en az 150 milyar dolar turizm geliri olan bir Türkiye var. Bu çok mümkün bir hedeftir.
Belediye Başkanı Ümit Uysal, projeyi hayata geçirdikleri 7 Ekim tarihini kimsenin unutmayacağını ve işbirliği içerisinde çalışarak kent için en iyisini yapacaklarını vurguladı.
Biz bugün Antalya şehir merkezi ve Antalya çevresindeki cazibe noktalarını ihtiva eden ve kitle turizmi yapamadığımız kış aylarını hedef olarak seçen ve ürünü alıp bir bütün haline getirip rafa koyan bir dönüm noktasındayız. 2024 tarihi bence hatırlanacak bir tarih olacaktır Türkiye turizminde.
İlk kez bir şehir kendisini, kıyı şehirlerinden bahsediyorum, projeli, altyapılı, kitle turizmi yapan şehirlerden bahsediyorum. İstanbul için söylediğim doğru değildir. Bu şehirlerin ayrıca kendilerini ürün olarak sunma, dünya turizmine sunmaları açısından 7 Ekim 2024 tarihi hele Antalya'mız için önemli bir tarih olacaktır. Bu tarihte de hem bize destek veren kurumlar buradaki hem de proje ortaklarımız çok çok kıymetli olacaklardır.
Hayata geçirilen proje sayesinde denizi ve güneşiyle bilinen Antalya, tarihi ve kültürel yapısıyla ön plana çıkacak. Bu sayede kente gelen yerli ve yabancı turistler 7 gün boyunca Antalya'nın güzelliklerini görüp kenti daha iyi tanımış olacak.